Değil mi pandemiden dolayı? O iki, iki, iki yıl nasıl desek mahmurluğun
Her hafta bir okula gidip bayrak törenine katılıyor, öğrencilerle birlikte İstiklal Marşı'nı okuyor. Sonrasındaysa hem öğrencilere hem de öğretmenlere moral veriyor.
en güzeli kitap okumak. Kim dedi onu? Aferin sana. İsmin ne senin? Azra Nur.
Soma Kaymakamı'nın bu uygulaması eğitimi de olumlu yönde etkiliyor. Manisa'nın Soma ilçesinde Kaymakam Fatih Akkaya, sene başından bu yana ilçedeki tüm okullarda bayrak törenine katıldı.
Yorgun bir şekilde eve gidip ödevlerinizi yapıyorsunuz. Belki ailelerinize de yardım ediyorsunuz evde.
Öğretmen ve öğrencilere tavsiyelerde bulunan Akkaya, adeta psikolog gibi sorunları da dinleyerek eğitim ve öğretime doğrudan katkı sağladı.
Yaz tatilini hak ettiniz. Değil mi? Bol bol kitap okuyacağız mı yazın?
Kaymakam Fatih Akkaya, İlçe Milli Eğitim Müdürü Bekir Çakmak'la birlikte öğrenci ve öğretmenlere dokunuş yaparak onlara büyük motivasyon verdi. Nakliyeciler İlkokulu'ndaki her hafta başı düzenlenen bayrak töreninin sonuncusuna da katılan Akkaya, öğretmen ve öğrencilere bir kez daha önemli mesajlar verdi. Sonuç olarak eğitimdeki başarıya doğrudan katkı sağladı. Kaymakam Fatih Akkaya, yapılan bu uygulamayla iyi bir geri bildirim aldıklarını dile getirdi.
Bak, ailelerinizi bir konuda sinirlendirmenizi istiyorum sizden. Hayır, beni, önce beni dinleyin. Muhakkak sinirlendirmenizi istiyorum. Hangi konuda biliyor musunuz? Soru sorun onlara. Her gün, her gün en az beş yüz tane soru sorun. Dünya, dünya neden yuvarlak?